Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> biliyorsunuz ki Premium Premium Brookhaven şey ay, hmm, neydi onun adı? Premium Brookhaven kombin önerisi yapmıştım. Şimdi Premiumsuz kombin önerisi yapacağım arkadaşlar. Ama benim vücut tarzım böyle arkadaşlar, yani şey sizin paralı arkadaşlar, bunu düzeltemiyorum. Arkadaşlar slotlarımda da başka vücutlu şeyler yok arkadaşlar. Bu yüzden şey yap. Ben size Quest I D'sini <laughs> ay, I D değil arkadaşlar, şeyi kombini yapacağım arkadaşlar. İlk önce bunlardan toyların hepsinin toy animasyon yapın arkadaşlar. Toy animasyon bu arada. Bu da benim yürüyüşüm niye toy değil? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi de buradan ben karakterimi niye sıfırlamadım? Evet. Smile nerede lan? Smile. Smile'ı arıyorum arkadaşlar şu an. Mükemmel Beşiktaşlı olduğum için kartal gözlerine sahibim ama hiçbir şey. Şey, burada niye smile yok? Allah, bu benimle dalga mı geçiyor? Smile, smile, smile surat. Allah smile smile suratının belasını vermesin. Evet arkadaşlar, bulduk sonunda. Bulduk. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Yüzsüz oluyorum. Ben yüzsüz değilim. Bana yüzsüz dedin ya Roblox. Çok kötü. Silizet Koraba. <laughs> Silizeti bir kenara bırakalım abicim. Evet arkadaşlar, mecbur smile seçmeyeceğiz. Smile yerine bu olsun bence arkadaşlar. Arkadaşlar bence üst ve altı böyle kalsın arkadaşlar. Bir havalı yakışıyor. Saçımızı da yap şuradan seçelim.
Arkadaşlar bu olabilir. Yani ben sevdim. Bir de bunu yapsalım. Bir de şöyle yapalım. Kulaklık da takalım arkadaşlar. Çok iyi. Bir de şey arkadaşlar. Yani bu bence her vücuda olur ama Bacon vücuduna biraz değişik olur gibi. Ama en iyisi bence bu vücuda olur. Arkadaşlar sıfır Robux yapmaya çalıştım. Da arkadaşlar ben ben bunu paralı yapmışım. Niye söylemiyorsunuz? Allah'ım yarabbim. Bunlar da kesin beni arabaya bindirdi. Bu olur. Birisi şurada neler olduğunu bana açıklayabilir mi? on sekiz artı oldu bu oyun full. Bence bu değil de işte bu. Tam oldu arkadaşlar. Benim için bence. Bir de arkadaşlar şey, sizin vücudunuza uymayabilir arkadaşlar. Çünkü ben şey yaptım, bu vücuda uygun gibi yaptım da arkadaşlar. Durun arkadaşlar, aslında ben onu yapıp evet artık şu lanet olası serverden kurtulduğuma bin şükür ediyorum. Arkadaşlar şeye geldik.
Aa, sen burayı ne yapmışsın be?
Evet arkadaşlar şurada hangi vücuda sahipsiniz onu <laughs> burada yani şu mudur? Şu mudur? Şu mudur? Artık vücudunuz hangisi size onu seçiyorsunuz aslında. Bun, bununla bunun arasında bir fark yok. <laughs> Bunlar ne yapmaya çalışıyor yani? Dizilmiş böyle sanki askere gidiyorlar bu torsolar. Bu torsolar burada dizilmiş askere gidiyor arkadaşlar, evet. Bu da komutanları gibi şurada bekliyor. Bunlar da askerler. Burası da <laughs> arkadaşlar şimdi o benim yaptığım karakteri hayal edin. Ama buradaki vücudunuzdan hayal edin yani. Öyle. <laughs> Arkadaşlar ben Roblox boy torsosunu seçeceğim. Seçiyorum arkadaşlar. Burada sizi için Türk, Türkçeni unuttum. Allah bunun gibi şeyin belasını versin mi? Tam son bir ayak.
Evet. Ne kadar çirkin olduğumu görüyorsunuz şu an. <laughs> Evet, tekrardan gidiyoruz. Giriyoruz. Evet yani. <laughs> Durun bir dakika, ben hangi server'a gelirsem o server deli olur. Bu şey değil mi bu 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 şey değil mi? Hmm, gitti. <laughs> Ben daha söyleyeceğim de. Şimdi. <laughs> Allah benim. Evet arkadaşlar, şuraya geliyorum. Karakteri sıfırlıyorum. Üstlerden hemen. Şunu seçiyorum. Altlardan da şunu seçiyorum. Arkadaşlar. Saçlar, <laughs> saçı da yaparız. Şu an kendimi speedrun'da gibi his. Siki siki trap. Siki trap. Evet arkadaşlar. Sanki alt biraz yakışmadı. Ve sonuç. Evet, tabii ki de bu yok. Evet, bence yakıştı. Yakıştı. Hey sen, videoyu beğen. Hemen. Neden videoyu beğen? Onu söyleyemiyoruz maalesef.